A Para ekranlarından mutlu günler, saatler 12'yi gösteriyor. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Bugün stüdyo konuğumuz bize eşlik ediyor gayrimenkul raporunda. Yılmaz İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Yılmaz bizimle birlikte. Hakan Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk.
Efendim şimdi elbette sene sonuna yaklaşıyoruz. Gayrimenkul sektörünün nabzını tutacağız ama İzmir depremiyle birlikte elbette kentsel dönüşüm sektörün en önemli başlığını oluşturuyor. Hem kentsel dönüşüm çalışmalarını aynı zamanda bir yandan da tabii ki vatandaşı bilinçlendirebilmek adına da birçok gündem başlığı var. İşte bunlardan birini yapı denetimleri, kolonlar örneğin oluşturuyor ve ısı yalıtımı, su yalıtımı gibi önemli başlıklar var. Şimdi gayrimenkul raporunda her bir başlığı ele alacağız. Ancak öncelikle kentsel dönüşüm noktasında sektörden önemli bir temsilci olarak neler düşünüyorsunuz? Sizin tarafta bir hareketlilik var mı? Geçtiğimiz dönemde kentsel dönüşüm projeleriniz olduğunu biliyoruz efendim. Ve yeni projelere imza atmayı düşünüyor musunuz?
Şafak Hanım, bildiğiniz gibi İzmir'de yüzün üstünde can kaybı yaşadık. Diğer taraftan yüzlerce de yaralı söz konusuydu. Ölenlere Tanrı'dan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimizin de bir an evvel iyileşmesini diliyorum. Şöyle ki her deprem olduğunda maalesef ki bu bizim aklımıza geliyor ve deprem olduktan sonra tüm ülke seferber oluyor, yaralar sarılmaya çalışılıyor. Fakat 99 depremini yaşadıktan sonra kentsel dönüşüm bir anlamda hız kazandı. Fakat günümüze baktığımız zaman bu dönüşüm hızı maalesef ki istediğimiz ivmeyi yakalayamadı. Şöyle ki Çevre Bakanlığımızın açıkladığı rakamlara göre yaklaşık 600 bin konutun bir an evvel kentsel dönüşüme girmesi lazım. Diğer taraftan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açıkladığı rakamlara göre de 7 ve 7 üzeri bir deprem olduğu zaman İstanbul'da yaklaşık 48 bin konutun yıkılacağı, 200 bine yakın evin de orta hasarın üzerinde hasar göreceği belirlenmekte. Bu da yolların %30'unun kapanması anlamına geliyor. Yani İstanbul'da hayatın durması anlamına geliyor. Tüm bunları alt alta koyduğumuz zaman nasıl ki İzmir'de deprem olduktan sonra herkes insanlara evlerini açtı, otellerini açtı. Bu bilinçle hep beraber Müteahhitler olarak, konut geliştirici olarak, markalı konut geliştirici olarak bizler kar amacı gütmeden bu işe el atmamız lazım. Diğer taraftan halkımız da bir takım fedakarlıklarda bulunup bir an evvel bu kentsel dönüşümlerin gerçekleşmesi lazım. Ben kısaca size şeyi anlatayım. Geçmişte yaşadığımız bir kentsel dönüşüm binaları inşa ediyorduk. Burada emlak konut olarak mal sahipleriyle emlak konut anlaştı birçoğuyla ve proje başladı. Fakat anlaşmaya yanaşmayan insanlar vardı bu projede, bir kısım mahallenin bir kısmında. Bir teyzemiz vardı örneğin orada. Zamanında bir kat, iki katlı bir bina yapmış. Her çocuğu olduğunda ruhsatsız bir kat eklemiş binasına kontrolsüz bir şekilde ve çocuk sayısı 5'e gelmiş. Normalde imar durumuna göre baktığınız zaman orada alacağı daire sayısı 2 adet. Fakat teyzemiz 5 adet daire istiyor. Bugünkü şartlarla, o günkü şartlarla baktığımız zaman dairesinin fiyatı 200 bin lira. Emlak konut oraya proje geliştirdikten sonra sosyal konut, sosyal donatı alanlarıyla ve de konforlu bir yaşamı sunmasıyla beraber 700-800 bin liraları çıkacak. Yani aslında iki daire alması bugünkü şartlarla 5 daire almasının iki katı gibi bir rakam. Fakat insanlar buna yanaşmıyor. Yani bizim halkımız da müteahhit de, belediyeler de sürekli daha fazla üstüne koymaya çalışıyor. Artık bundan sonra İstanbul'da da baktığımız zaman yani 2030 yılına kadar en geç 7 büyüklüğünde bir deprem bekleniyor. 7'nin üzerinde. Bu kar amaçlarını vesaireleri artık göz önünde bulundurmadan bir an evvel herkesin elini taşın altına sokarak kentsel dönüşümü gerçekleştirmesi gerekiyor.
Şimdi Hakan Bey, izninizle bir haberimiz var. Onu ekrana getirmek isteriz. Şimdi farklı bir açıdan da bakalım son tabloya. Değerli izleyenler, İzmir depreminin ardından prefabrik ve çelik yapılara ilgi tam anlamıyla artmış durumda. İzmirli üreticiler siparişlerin neredeyse 3-4 kat arttığını dile getiriyor ve emlak danışmanları da küçük metrekareli arazi taleplerinin yoğunlaştığına dikkat çekiyor. Son gelişmeleri bir izleyelim, ardından devam edeceğiz.
İzmir depremi vatandaşı prefabrik eve yöneltti. 6,6 şiddetindeki depremin ardından prefabrik ev siparişleri 3 ila 4 kat arttı. İzmir'de yıkılan binaların enkazları kaldırıldı ama vatandaşın korkusu bitmedi. Bu korku vatandaşı yüksek katlı binalardan tek ya da iki katlı yapılara yöneltti. Arsası olanlar prefabrik yapılar için sipariş verirken kimileri de uygun arsa arayışına başladı. Arsası olanlar prefabrik yapılar için siparişi verirken kimileri de uygun arsa arayışına başladı. Vatandaşın arayışları prefabrik siparişlerine de yansıdı. Ayda 4 ila 6 prefabrik ev yapan mühendislik firmaları şimdilerde 16 sipariş alıyor. Bu ilgi arsa taleplerine de yansıdı. Emlak danışmanlarından gelen bilgilere göre özellikle son 3 günde prefabrik ev yapmak için arsa talebi %50 arttı. Depremle birlikte artan kiralar da vatandaşı prefabriğe yönlendirdi. İzmir'deki ev sahipleri kiraya ortalama 500 lira zam yaptı.
Hakan Bey, şimdi de izledik tabii deprem burada önemli etkenlerden biri. Ancak tüm süreci aslında pandemiyle birlikte alacak olursak zaten son dönemde arsalara, arazilere aslında talep artmıştı. Bir nebze zaten fiyatlarda artışı takip ediyorduk. Şimdi deprem tabii ki olaya farklı bir pencereden de bakmayı sağladı. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz arsaya, araziye olan bu talebi? Aynı zamanda fiyatları nasıl yorumlamak gerekir ve sektör mesela arazi geliştirme noktasında nerede bulunuyor, arsa geliştirme noktasında?
Şimdi Şafak Hanım, bildiğiniz gibi şehrin merkezi yerlerinde maalesef ki geliştirilebilecek bir arsa söz konusu değil. Yani ancak kentsel dönüşümle yapılacak yerlerde bir proje geliştirilebiliyor. Biz yaklaşık 2 sene evvel Emlak Konut'la birlikte Galatasaray'ın arazisinde 1.150.000 metrekare arazide az katlı bir villa yaşamını hayata geçirmek için projemize başladık. Burada da yola çıkarken Riva bölgesi, Riva'da gerçekleştirdiğimiz proje, Riva bölgesi zemin yapısı olarak İstanbul'un 3-4 tane nadir zemini dayanıklı olan bölgelerinden biriydi. Diğer taraftan da 3. köprünün oradan geçmesi tüm ulaşım ağlarına kolayca bağlanma anlamında olmasıyla beraber o bölge bizi cezbetmişti. Ve bununla birlikte yaklaşık oraya 1400 adet villa projesi geliştirdik. Bu projeyi geliştirirken mümkün olduğu kadar insanlara geniş bahçeler vermeye çalıştık. Diğer taraftan Genelde villalar büyük metrekarelerde inşa ediliyor Türkiye'de. 400-500 metrekareden başlıyor. 1000 metrekarelere kadar giden villalar var. Bunlara da insanların ekonomik anlamda ulaşması maalesef ki zor. Metrekare arttıkça villaların fiyatları da artıyor. Biz bunları göz önünde tutarak o dönemde 154 metrekarelik 2+1'den başlayıp 400 metrekareye kadar çeşitli büyüklüklerde villalar, bahçeleriyle beraber villalar oluşturduk. Sadece villa projesi olarak değil, tüm yaşamı orada devam ettirebileceği şekilde tek kat üzerinde bir ticaret merkezi oluşturduk. Özel okul oluşturduk. Devlete yaptığımız bir okul var. Yine bir camimiz var. Yani komple baktığımız zaman tamamıyla kompakt bir proje. Böyle projeler geliştirilebilirse ki artık zaten bu pandemi dönemiyle beraber bizim eski alışkanlıklarımızdan olan büyük balkon olayları maalesef ki son yıllarda kalkmıştı. Fransız balkona dönülmüştü. Bu pandemi dönemiyle beraber insanların geniş balkonlara ihtiyacı olduğu, geniş bahçelere ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Diğer taraftan da evlerde bildiğiniz gibi birçok sektörde uzaktan çalışma olayı başladı. Home office olarak insanlar çalışmaya başladı. Biz de projelerimizde 3+1 olan villalarımızı 3,5+1'e çıkarttık. Bir yarım odada home office olarak çalışabileceği şekilde insanlara böyle bir seçenek sunduk. Biz aslında bunun öngörüsünü dediğim gibi 2 sene evvelden görmüştük ve ona göre böyle büyük bir projeye girdik ve şu anda devam ediyoruz.
Peki bu yapılanmaya baktığımızda bundan sonraki süreçte de ki bu noktada çağrılar da var. Tam anlamıyla işte yapı şeklinin değişmesi ve tabii ki sayıların, kat sayılarının azalması söz konusu. Ancak bu tarz yapıları şu anda mesela İstanbul üzerinde konuşacak olursak ki sizin projeniz de İstanbul'da hangi ilçeler daha elverişli gözüküyor? Yani yine çeperlere mi bakmak gerekiyor?
Yani şehrin biraz daha dışı olarak bizim adlandırdığımız İstanbul'un kuzey tarafına doğru ki burası deprem bölgesinden uzak bir bölge, Marmara Fay hattına uzak bir bölge olduğu için ve zemin yapısı nispeten daha düzgün olduğu için buralara yavaş yavaş yönelmemiz gerekiyor. Tabii bu yönelme Dinleyenlerimiz yanlış anlamasınlar. Yani dediğim gibi yüksek yapılaşma vesaire falan İstanbul'un kuzey bölgesini istila edelim, böyle bir mantık çerçevesinde bakmasınlar. Dediğim gibi daha insani projeler, az katlı, geniş bahçeli, doğayla iç içe projeler geliştirmeliyiz artık.
Peki şimdi 2020 dediğimizde salgınla birlikte tam anlamıyla alışılmışın dışında bir yıl oldu. Ezberler bozuldu. Tüm sektörlerin etkilendiğini takip ettik ki bunlardan etkilenen sektörlerden biri de gayrimenkuldü. 2020'yi nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Artık senenin sonuna da az bir vakit kaldı. Sektör yılı nasıl kapatacak?
Şöyle Şafak Hanım, en son 2017 senesinde 1.406.000 adet konut satılmıştı. Bu tüm zamanların rekoruydu. Pandemi süreciyle beraber Haziran'da özellikle faizlerin, konut kredi faizlerinin düşmesi, emlak konutun yapmış olduğu bir takım kampanyalar vardı ki biz bu kampanyalara iştirak ettik. Bununla beraber Eylül sonuna kadar 1.167.000 adet konut satıldı. Yani önümüzde son 3 aylık bir dönem kaldı. Bu 3 aylık dönemde de baktığımız zaman yaklaşık 350-400 bin adet daha konut satılacağını ben öngörüyorum. Bunları alt alta koyduğumuz zaman yaklaşık 1,5 milyon adet konut satılmış olacak 2020 senesinde. Bu da tüm zamanların aslında sorarsanız rekoru olmuş olacak.
Peki, evet.
Oldukça yoğun bir talep var. İnsanlar dediğim gibi artık az katlı projeleri kovalıyorlar. Daha böyle bahçeli, kat bahçesi olan projeleri kovalıyorlar. Geniş balkonları olan projeleri kovalıyorlar. Bu anlamda dediğim gibi 2020 aslında tüm zamanların rekoru olacak bir şekilde kapatacak.
Tabii şimdi vatandaşın tabii pandemiyle birlikte alışkanlıkları ve tercihleri, istekleri de değişti. Bunun konut sektörüne yansımasını takip ediyoruz. Peki bu noktada şimdi de Eylül'le birlikte aslında birçok projeyi, yeni projeyi takip etmeye başladık. Lansmanlar başladı ki önümüzdeki yıl ilk çeyreğe kadar da birçok projeyi takip edeceğiz. Bu açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz sektörü? Yani bundan sonra bir ivme mi olacak? Çünkü faizlerin inmesiyle birlikte tam anlamıyla o stoklarda erimenin gerçekleştiğini duyduk, dinledik sizlerden.
Tabii son 3 seneye baktığımız zaman alınan ruhsat sayılarında oldukça yüksek bir düşüş söz konusuydu. Yani hiç yeni ruhsat, yeni proje geliştirilmiyor gibi bir şeydi. Bu dönemde de sizin de ifade ettiğiniz gibi stoklar bayağı bir eridi. Artık insanlar ellerinde olan daha evvel geliştirmiş olduğu Mal sahibi olduğu arsalarda yeni projeler geliştirmeye başladı. Bu projeler yaz başı itibariyle bir kısmı devreye girdi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Eylül'de bir kısmı devreye girdi. Asıl Mart ve Nisan aylarında da bu yeni lansmanlarla beraber yeni projeler geliştirilecektir.
Peki sizin bir hedefiniz var mı efendim? Öyle bir çalışmanız var mı?
Bizim projemiz uzun soluklu bir proje. Yaklaşık 4-5 milyar TL'lik bir proje. Etaplar halinde devam ediyoruz. Şu anda o projemizin haricinde devam eden bir projemiz yok. Fakat geliştirdiğimiz 2-3 tane projemiz var. Onları da inşallah önümüzdeki sene devreye sokarak devam edeceğiz.
Yani siz de önümüzdeki yıl bir lansman gerçekleştireceksiniz.
İnşallah.
Peki son olarak Düşler Vadisi'ydi. Orada hangi etap şu anda tamamlandı ve oturum noktasında nedir son gelişmeler?
Biz kısmetse ilk 500 villamızı 2021'in sonunda yaşamı başlatıyoruz. Şu anda sosyal tesislerimiz, ticari alanlarımız 500 villalık kısmın inşaatı devam ediyor. Diğer taraflarda da harfiyat çalışmalarımız devam ediyor. 2021'in sonunda hayat başlamış olacak kısmetse.
Peki şimdi birçok projeden bahsediyoruz. Yeni projeler gelecek. Elbette ilk herhalde değil mi başvuranlar ya da ilk istekli olanlar belki de fiyat avantajından da yararlanmış olacak ve birçok projenin olması belki de o fiyat rekabetini de beraberinde getirebilir. 2021 fiyatlar açısından nasıl bir yıl olacak?
Şafak Hanım, geçmiş dönemlerde dediğim gibi elde stokları olduğu için gelen maliyetler pek fiyatlara yansıtılmadı. Daha evvel yapılan projeler olduğu için, yani imalatı devam eden projeler olduğu için pek yansıtılmadı. Zaman içinde bu gelecek fiyat artışları da ister istemez fiyatlara yansıyacak. Ama biz mümkün olduğu kadar bu maliyetlerimizi kısmaya çalışıyoruz. Toplu alımlar yaparak daha evvelden bağladığımız bir takım ham maddelerimiz vesairelerimiz var. Bunu minimize edip vatandaşımıza yansıtmamaya çalışıyoruz. Fakat ister istemez ekonomik anlamda fiyatlarda önümüzdeki sene oldukça yüksek bir artış olacaktır.
Peki Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler,